Kayseri'de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yürüyüşü yapıldı. Yürüyüşe yaklaşık bin kişi katıldı. Forum Alışveriş Merkezi önünden başlayan ve Cumhuriyet Meydanı'nda sona eren yürüyüşe C H P Kayseri Milletvekili Şevki Kulkuloğlu, İl Başkanı Mustafa Ayan ve çok sayıda C H P il yöneticisi katıldı. Dev Türk bayrağı ve Atatürk posteri açılan yürüyüşte palyaço kıyafetli eylemcilerin andımız yazılı broşürler dağıtması ilgi çekti. Ne mutlu Türk'üm diyene, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz sloganları atılan yürüyüş, Cumhuriyet Meydanı'nda İstiklal Marşı, Gençliğe Hitabe ve gençliğin Ata'ya cevabının hep bir ağızdan okunmasıyla sona erdi. Çelenk sunumunun ardından kalabalık dağıldı.